Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda herhangi bir sosyal medya hesabımın altına veya YouTube kanalımda üretmiş olduğum videolarımın altına gelen saçma sapan yorumlarla nasıl başa çıktığımı ve ne yaptığımı anlatacağım sizlere kısaca. Normalde ben kendi kitlemle vesaire tartışmıyorum. Tartışmamaya özen gösteriyorum. O anki ruh halime göre gelen yoruma eğer cevap verilmeye değer bir yorum görüyorsam uygun bir şekilde cevap veriyorum. Cevap vermeye çalışıyorum. Eğer uygun bir yorum değilse, özellikle kaba dil, alaycı bir dil veya küçümseyici ya da ne bileyim hakaret vesaire içeriyorsa doğrudan arkadaşlar kanalda engelliyorum, gizliyorum ve banlıyorum. Kanaldan uzaklaştırıyorum. O şahıs o hesapla tekrardan benim videomun altına yorum yapamıyor veyahut da diğer sosyal medya hesaplarında Instagram, Twitter gibi yorum yapsa bile ben onun yorumunu görmüyorum veya benim yorumumun altına şahsın kendisi yorum yazamıyor kısaca. Bunu engelliyorum kendi çabamla. Ayrıca da YouTube'a, X'e, Instagram'a bildirebilirsiniz, Meta'ya vesaire. Eğer kaldırılmaya değer görürlerse yorumu kaldıracaklardır. Bizzat yetkili ekibin kendisi yorumu doğrudan sistem üzerinden sileceklerdir. Bu çok nadir bir durum. Ama yine de sık sık bildirirseniz bu şekilde yorumları mutlaka aralarından kaldırılan yorumların olduğunu görürsünüz. Şimdi YouTube kanalıma gelmiş birisi hakaret etmiş veya beni küçümseyici bir yorum yazmış. Ne yapmam lazım? Tabii ki ne yapmanız gerektiğini söylemek benim haddime değil. Siz ne yapmak isterseniz, isterseniz cevap verin, ağız dalaşına girin ama ben muhatap olmak istemiyorum diyorsanız eğer, bunun çözümü şudur. Tıklıyorsunuz, kullanıcıyı kanalda gizle diyorsunuz. Sonrasında kullanıcı o hesapla videonuzun altına yorum yapsa bile yapmış olduğu yorumla ekranda kendi kendine bakışıp duruyor arkadaşlar. Yani kendi yazdığı yorumu kendisinden başka kimse görmüyor. Yayınlanmıyor da bu yorum. Dolayısıyla öyle yazmış olduğu yoruma kendisi bakıyor. Ekranda yazmış olduğu yorum da ona bakıyor. Şahıs böylece aptal aptal yorumla bakışıp duruyor arkadaşlar. Bunun ile beraber 2-3 haftadan beridir malumunuz YouTube kanalıma ilgilenemiyorum. Görmüş olduğunuz üzere. Cevapladığım yorumlar da var. 12 günden beridir cevaplamamışım. 2 hafta olmuş. Bakın bunu cevaplamışım mesela. Buna da cevap vermişim. Buna da cevap vermişim. Mesela buna cevap vermemişim henüz. 3 hafta olmuş. Şimdi ben YouTube kanalımı hobi amaçlı açtığım için Derdim abone kasmak, abone kazanmak, para kazanmak değil. İş amaçlı yapmıyorum çünkü günümden arta kalan zamanı hobi olarak YouTube'a içerik üretmek için kullanıyorum. Bunu da 3 amaç için yapıyorum. 1. Bildiklerimi sizlerle paylaşmak. İkincisi, konuşma kabiliyetimi daha da geliştirebilmek. Üçüncüsü de bildiğim bazı kritik bilgileri unutmamak sebebiyle bu şekilde videolar yapıyorum ve YouTube'a yüklüyorum. Müsait olunca da yayınlıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İçeriklerime tıklayayım. Görün. En son 20 Ekim'de video yayınlamışım. Yani yaklaşık 19-20 gün falan geçmiş. Bazı arkadaşlarım diyebilir, niye işte yorumlara cevap vermiyorsun, niye video atmıyorsun? Çünkü hobi amaçlı ilgileniyorum. Tabii sizin yorumlarınız ve istekleriniz de çekeceğim videolarda etkili. Tabii uygunsa etkili. Mesela adamın birisi demiş ki abi falanca oyun var, bunun nasıl çalıştığını, nasıl cracklendiğini, nasıl kurulduğunu gösterir misin diye yorum yapmış. Mesela bu yorumu dikkate alır mıyım? Evet. Ama adamın birisi mesela diyor ki içeriği değiştir, işte giyim içerikleriyle ilgili bir video çek. Veyahut da şunu yap bunu yap gibi yönlendirmeler maalesef ki etkisiz. Bunları dikkate almıyorum. Bunun ile beraber YouTube'a üretmiş olduğum videoların altına gelen bu toksik, aptal saptal, hakaretvari, küçümseyici yorumlar arkadaşlar aslında Türkiye'nin son 10 senede dünyada ve Türkiye'de ortaya çıkan ahlaki ve sosyal yozlaşma ve çürüme tarihin birçok döneminde maalesef yok. Dolayısıyla şu anda yaşadığımız dönem bu manada numunelik bir dönem. Yani örneklik bir dönem arkadaşlar. O kadar bir ahlaki çürüme var maalesef. Sosyal çürüme var. Bunun sonucunu da sosyal medyada, internette, dışarıda, çalışma ortamlarında görebiliyorsunuz. Bundan sebep karşımıza çıkacak olan tepki, tavır, yorum, yazı ve benzeri içeriklerle arkadaşlar mücadele etmenin yolu muhatap almadan doğrudan engellemekten geçiyor birçoğunu. Dolayısıyla ben de bunu uyguluyorum. Çünkü internetteki şahsı ben tanımıyorum. 20 yaşında mı, 25 yaşında mı? Ama genellikle 10 ile 20 yaş arasındaki kendini bilmez, hiçbir şeyi takmayan, asi, isyankar bir izleyici kitlesi söz konusu. YouTube için söylüyorum bunu. Dolayısıyla bunlar hiçbir şeyi takmayan, bana bir şey olmaz diyen, insanların videolarının altına küfreden, insanları sinir etmek amacı olan, insanların sinir olup kendilerine yorum yazmasından hoşlanan bir tip var. YouTube'da böyle hastalıklı bir tipleme var maalesef. Bunlarla en güzel baş etmenin yolu da dediğim gibi kanalda gizlemek, banlamak. Banladığınız zaman muhatap olamıyor. O hesapla tekrardan gelip YouTube videonuzun altına yorum yapamıyor. Yapsa bile kimseye yayınlanmadığı için yorumu ne sizi rahatsız ediyor ne diğer YouTube kullanıcılarını rahatsız etmiş oluyor. Dolayısıyla bu şekilde engellemiş oluyorsunuz. Çünkü şahsı tanımıyorsunuz. Nasıl bir inanışa sahip, nasıl bir ahlaki yapıya sahip, kaç yaşında bilmediğim için hiç muhatap almıyorum, doğrudan banlıyorum. Bunun ile beraber hiçbir İngilizce eğitimi doğru düzgün tamamlamamış, hiçbir İngilizce eğitim almamış veya İngilizce eğitim alsa bile ahlaki donanıma sahip olmayan, etik donanıma sahip olmayan, ağzından köpükler, salyalar saçılan bazı böyle egoist tiplemeler gelip benim videomun altına yorum yapamaz arkadaşım, yaptırtma. Ben senin saçma sapan, küçümseyici, hakaretvari yorumunu kendi videomun altında görmek zorunda değilim arkadaşlar. Bu bir. İkinci husus, bu kanal ahlaki, etik bir eğitim kanalı değil. Bu kanal oyun kanalı. Oyunlar nasıl oynanır? Oyun içerikleri nelerdir? Oynanmalı mı, oynanmamalı mı? Artısı ne, eksisi ne? Bunları anlatan bir kanal. Ahlak ve etik kanalı değil. Dolayısıyla ben senin saçma salak yorumunu kanalımda görmek zorunda değilim. Videomun altında görmek zorunda değilim. Görürsem gerekli işlemi yaparım. Yani maalesef güzide ülkemde internet kullanım kültürü gelişmediği için veya dünya genelinde bir ahlaki çöküş olduğundan, etik bir çöküş olduğundan ötürü böyle alaycı, kendisi de cahil, hiçbir şey bilmeyen insanlara denk gelmeniz muhtemel. Dolayısıyla adam İngilizce'de tools, araçlar, tools ya da araçlar anlamına gelen kelimenin okunuşunu bilmediği gibi bana öğretmeye çalışıyor. Arkadaşım ben Türk'üm. Türk olduğum için aksanım da Türkçe. Tamam mı? Telaffuzum bu şekilde. Beğenmiyorsan defol git. Bunu belirtmiş olayım. İkincisi, İngiliz İngilizcesi Amerikan İngilizcesine göre kulağa küt geliyor. Yani kaba geliyor kısacası. Kulağa biraz daha. Ben hissettiğimi söylüyorum bu arada. Amerikan İngilizcesinde de arkadaşlar bazı kelimelerdeki L harfi telaffuz edilirken Türkçedeki L harfi gibi kalın değil, ince. Hatta bazı kelimeler hafif peltek veya peltekimsi İngilizce'de. Bunu anlamayan bazı geri zekalı arkadaşlar bana İngilizce öğretip Steam Tools videomun altına Steam Tools yazıyor. Bir de gülücük koyuyor. Yaşını sorsam 18-20 velet ergen. Ne yapıyorum? Banla. Kanalda engelle. Bitti gitti. Geçmiş olsun. Bir de bana dayı diyen aptallar var. Beni çok yaşlı zanneden insanlar var. Böyle 45-50 yaşında falan. 38-40 yaşında zanneden beyin yoksunu hiç düşünmeyen bir toksik kitle de var. Toksik kitle için beyin yoksun diyorum. Adam gibi doğru düzgün yorum yapan hiçbir YouTube kullanıcısına böyle ithamlarda bulunmuyorum. Ve ironi yaptığını zanneden, ironiden bir haber olan beyinsizler de var. Mesela şunun gibi bir ironi. Adam 4 hafta önce bir yorum yazmış benim videomun altına. Ben ona cevap vermişim. Adam bana diyor ki çok erken cevap verdiğin için, erken cevap verdiğin için teşekkür ederim. Bak bu bir ironidir. Yani ben 4 hafta önce yorum yaptım. 4 hafta geçmiş. Bakmamışsın. Şimdi cevap vermişsin. Yine de teşekkür ederim demektir. Bak bu ironi. Söylediğinin tam tersini kastetme. Bazıları öyle yorumları yapıyor ki ironi mi değil mi anlaşılmıyor yani. Sonra da diyor ki ben ironi yapıyordum. İşine gelmeyince de işi ironiye yoruyor. Arkadaşlar böyle insanları, böyle toksik bir sosyal medya kullanıcısı gördüğünüz zaman banlayın, engelleyin, geçin. Hiç uğraşmayın. Benim tavsiyem bu yönde. Hiç uğraşmayın. Ben arkadaşlar hakaretvari, usulsüz, üslupsuz ve bir YouTube içerik üreticisi, Twitter içerik üreticisi, Instagram içerik üreticisi ile nasıl irtibat kurulacağını bilmeyen şahsı muhatap almıyorum. Bu bir. İkincisi, yorum yapmak istediğiniz YouTube kanalı sizin düşmanınız mı? Bu da çok önemli. Ben arkadaşlar ahlak ve etiğe dikkat eden bir insanım ve İslam dinini bu konuda prensip alıyorum. Çünkü kendim Müslümanım. Tamam mı? Birisi kalkıp da bana eşcinsel söylemlerde bulunuyorsa veya eşcinselliğe yönelim içeren LGBT tarzı ve benzeri içerikler üreten bir kanalsa benim ona düşmanlık gütmem çok çok doğal bir durum. Neden? Çünkü düşman olunacak bir konumda olduğu için, kendisi böyle bir yozlaşmanın ürünü, böyle bir yozlaşmanın parçası olduğu için arkadaşlar, bu benim doğrudan mücadele ettiğim ve karşısında yer aldığım bir oluşum olarak yerini alıyor. Veya en iyi ihtimalle arkadaşlar, benim açımdan tedavi edilmesi gereken, bu fikirlerden vazgeçmesi gereken bir oluşum olarak yer almaktadır. Bu bir tercih meselesi değil. Sen doğarken erkektim kız olabiliyorum diyebiliyor musun? Diyemiyorsun. Demek ki bu bir tercih meselesi değil arkadaşlar. Sen neysen olsun. Kız doğduysan kızsın, erkek doğduysan erkeksin. Bunun üçüncüsü yok. Üçüncüsü hastalık. Hayvanlarda bile yok. Hastalık normal bir şey değil. Bana kalkıp da yorumlarda bunu savunuyorsan kusura bakma. En ala cevapları da benden alırsın ha. Benim söylediğim gibi beni engelleyebilir. Ben onu engelleyebilirim. Bunlar olası şeyler. Bunu bilin, nasıl mücadele edilir? Böyle mücadele edilir. Ben böyle mücadele ediyorum. Size de bunu tavsiye ediyorum. Bunun ile beraber arkadaşlar üslubu uygun olan, hakaretvari yorum yapmayan, Doğru düzgün, eli yüzü düzgün yorum yapan YouTube kullanıcısı olur, sosyal medya kullanıcısı olur. Elimden geldiğince cevap vermeye gayret ediyorum. Umarım arkadaşlar yararlı olmuştur. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.